Değerli dostlarım, insanlar yalnız yaşayamazlar. Birlikte yaşamak için yaratılmışlardır. Yalnızlıktan kurtulmanın yolu, kalbi ısıtan sevgi dolu dostluklar ve içtenlikle yapılan paylaşımlardır. Eğer aranızda sevgi ve içtenlik yoksa, binlerce insanla birlikte olsanız bile kendinizi her zaman olduğunuzdan daha yalnız hissedersiniz. Her insan yaşam boyu sıcak bir kalbe, yumuşak bir ele ve içtenlikle paylaşılan dostluklara gereksinim duyar. Aradığı sıcak kalbi bulan insanların yaşamına sevgi, dostluk, sevinç, coşku egemen olur. Kendilerini güçlü, güvenli, huzurlu hissederler. Yaşama bağlılıkları artar, birlikte yaptıkları yolculuk her anı hoş sürprizlerle dolu muhteşem bir macera gibi olur. Adeta kanatlanır, doyumsuz bir mutluluk içinde yaşarlar.